Güzel tarafından birisi dün akşamki yaptığımız çalışmanın bu iki bin on birde çıkarılmış efendim. Ee, siz de e, hatırlıyorsunuz bu esnek çalışma modeli. Aslında bunu fiilen dün akşam uygulamaya sokmuş olduk. Bu vesileyle dokuz yıl aradan sonra.
Özellikle de ürünleri çok değişik kanallarla yurt dışına kaçıranlara bu işin hesabını sorarız. Çünkü
Bu dün de ile ifade edildi efendim zaten kendilerine de İçişleri Bakanlığımızdan iletildi.
evet, evet ve e, biz tabii burada bir şey daha, ülkemizin içinde de bu ürünleri fahiş fiyatlarla satanlara da bu işin hesabını kesinlikle sorarız. Ve bunun da bizim yasalarımızda biliyorsunuz yeri yok. Tabii turizmde on dört günde geri ödeme konusu, bunları zaten şu anda Hazine Maliye Bakanlığımız da Turizm Kültür Bakanımız da sürekli görüşme halindeler, görüşüyorlar. Enerjide ise günlük ödemelerin ertelenmesi hususunda yani bu konuyu masaya yatırmanızda da fayda olur. Yani bunlar düşünülebilir. Erteleme konumuz olabilir. Ama doğalgaz ve elektriğin kapanması gibi bir şeyin içerisine takdir edersiniz ki biz çok daha zor günler yaşadık. Böyle bir şeye girmedik. Çünkü bu devlet sosyal devlettir. Sosyal devlette de böyle bir adım atılamaz. Bu konuda kararlı olacağız, bizi götüreceğiz. Ne var ne yok? Bugünkü gelişmeler ne alemde?
E, e, gelişmeler şöyle efendim, özellikle e, dün ve e, dünden önceki zaman diliminde alınan kararların e, sahaya yansımasını takip etmeye çalıştık. E, birinci takip ettiğimiz süreç e, hareketlenme. Yani milletin mobilizasyonu nasıldı, nasıl buluyor? Varan alınan kararlar ne derece yansımıştır? Özellikle e, on beş büyük şehirdeki e, tüm e, toplu taşımanın ne oranda düştüğü konusunda bir sonuç aldık. E, yaklaşık şu anda yüzde seksen oranında on beş büyük şehirdeki toplu taşıma düştü. Bu iyi bir şey. Yani e, özellikle daha önce e, yüzde kırklar, yüzde otuzlar civarında bir düşüş söz konusu değil. Yani bunu hangi tarihle karşılaştırıyoruz? bir Mart yirmi üç Mart tarihi arasında. bir Mart'ı bu tarafa koyup yirmi üç Mart'ı bu tarafa koyarsak toplam e, toplu taşımada yüzde seksenlik bir düşüş söz konusu yaklaşık on beş büyük şehirde. Yine onun dışında e, turizmle ilgili e, turist e, tur otobüsleri yüzde seksen civarında e, düşüş gözüküyor.
Aleykümselam. Öncelikle tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Bugünkü özellikle uzaktan eğitim çalışmalarını ben de kısmen takip ettim.
Allah razı olsun.
Rabbim tesirini halk etsin.
Amin.
İnşallah bu çalışma sistemiyle geleceğe yönelik çok çok farklı bir sistemi de oluşturmuş oluyoruz, oturtmuş oluyoruz. Ve bunun teknolojisini de inşallah zaten mevcut ama bunu da geliştirmek suretiyle artık okullarımızda şu dönemde oldu, bu dönemde olmadı diye bir endişeyi taşımayacağız.
Bir de ben sizin talimatınızı almak isterim. Ee, bu hafta bizim gelecek e, haftalarda tatil olacak mı olmayacak mı konusunda müsaadeniz olursa biz bilim kuruluyla da bir görüşüp bu tatili uzatmak isteriz. Ama sizin talimatınız ne olur?
Yani doğrusu bilim kuruluyla da bir görüşüp, yani ben e, gönlüm bilim kurulunun bu noktadaki tavsiyesini çok önemsiyorum. Yani uzatılabilir de uzatılmayabilir de ama bilim kurulu eğer uzatılmasında fayda var diyorsa ona uyalım.
Tamam efendim.
Ama bir hafta yeter diyorsa ona uyalım. Çünkü işin ehli onlar.
Anladım efendim.
Dolayısıyla onların tavsiyeleri istikametinde gitmekte fayda var. Çözeriz, çözeriz. Çözeriz onu.
Tamam efendim.
Sağ olun.
Tamam efendim.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Yeriniz var.
Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Allah.
Dünyadaki gelişmelere bağlı. Yani bizim aktarmamız yeterli olmuyor tabii, siz de biliyorsunuz. Onların nasıl gelişmediğine göre ne kadar kısa sürede.
Evet. İnşallah biz şöyle şu süreci bir kısa zamanda başarıyla atlatırsak ondan sonra önümüz yine açılır. Hiç merak etmeyin. Ben bu akşam zaten birçok bakan arkadaşımla da görüştük ve Fuat Bey'e de atması gereken adımları süratle neler olduğunu söyledik. Eğer meclise götürülmesi gereken bazı hazırlıklar varsa bunları da meclise aktarmak suretiyle bu adımları da atalım dedik. Ve bu konuyla ilgili tabii unutmayalım ki gıda, tarım, hayvancılık bu tür dönemlerde en önemli, en hassas bakanlıklarımızdan bir tanesidir. Evet, teşekkür ediyoruz.
Çin'den sadece bu altmış dakikalık süreyi kullanan, hazırlık sürecini devre dışı bırakan bir kit bulduk efendim. Bununla ilgili de yarın sabah elli bin hızlı P C R kiti geliyor. Bağlantı yaptık, parasını ödedik. Sabah elli bin.
Çok geciktirmeden olsun diye bugün konuştuk. Sizin bir talimatınız varsa efendim.
Peki. Hayırlısı olsun.
Peki efendim.
Peki.
Hürmet ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.